Evde bizim işte ineğimiz vardı, tereyağımız vardı, arılarımız vardı, balımız çoktu yani. Yiyecek gıdamız çok güzeldi. Küp dolusu tereyağımız vardı, teneke dolusu bal. Yani beslenmemiz çok güzeldi. Yani sağlıklı büyüdük biz demek. Çok güzel baktı annemiz bizi rahmetli. Gıdamız güzel yani. Ev ekmeği, çarşıdan yoktu bir şey, hiçbir şey yoktu. İlabada gelincik otu, deli kız saçı derler, ince ince bir otlar olur. Soğan, türlü türlü otlar yaparız. Ben çok yaparım çalkamayı. Otlu börek yaparım, düz börek yaparım, kıymalı, boşnak böreği yaparım çok. Beyim boşnaktı benim. Çok güzeldi. Zaten sabahleyin bile anlatıyordum. Hep komşularımız burada ne güzel anlaşıyorduk. Oturmaya gelirdik. Onlar bize gelirdi, biz onlara giderdik akşamlar. Çay, kahve içerdik. E şimdiki habersiz gidemezdin. Haber vereceğim. Bazı da diyor ki benim akşamdan haber versin, ona göre toparlanacakmışım. İş de yok. E şimdi öyledik biz eskiden yani.